Brezilya'da genelde yoksulluk içinde geçen bir hayat ve insanları mutlu eden tek şey futbol. Tabi bazen de hüzünlendiren. Hemen her çocuğun hayalidir futbolcu olmak. Sokaklar çocukların futbolculuk hayalleriyle doludur. Çünkü beş Dünya Kupası kazanarak dünyanın en başarılı futbol ülkesi ve liderleri Pele. Kendilerine örnek aldıkları futbolcu. Ama bir tane Pele var. Senin de bir adın olmalı. Sonra da bir mevkiin olmalı. Bir gün dünya futboluna damga vuracak bir adamın hikayesi bu. Annesinin adı Regina Clay Marinho. Babasının adı Ladislau Marinho. İkisi de emekli öğretmen. yirmi iki Nisan bin dokuz yüz seksen yedi yılında Brezilya'nın Diamante, Sao Paulo şehrinde dünyaya gelen David Luiz Moreira Marinho, kısaca David Luiz dostlar, hayali bir futbolcu olmaktı. Brezilya'nın o sokaklarında kim bilir ne kadar çok top oynadı. Tabi yanında bir de çocukluk arkadaşı Brezilyalı Thiago Silva'dır. Bir gün Brezilya'nın defanslarını oluşturacak bu ikili ilk başta David Luiz ve Thiago gençlik kulüpleri tarafından reddedildiler. Hep aynı cevapla karşılaştılar. Siz küçüksünüz, gençlerle oynayamazsınız. Defans ve defansif orta saha pozisyonunda oynayan David Luiz futbola bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Brezilya'nın Sao Paulo kulübünde başladı. iki bin bir yılına kadar bu takımın altyapısında forma giymiştir. Saçlarını kestirmek zorunda kalan bu kıvırcık adam David Luiz hayal kırıklığı yaratan performansı nedeniyle on dört yaşında serbest bırakıldı. Artık olgunlaşan David anne ve babasına uçak bileti almak için para biriktirmelerini istedi. iki bin iki yılında artık ayrılık vaktiydi. Salvador merkezli Vitória kulübüne transfer olmuş. O zamanlar için ailesi çok üzülüyordu ama aldığı karara güveniyoruz. Bizi terk etmesi onun geleceği için bugünün sonuçlarını doğurdu diyorlardı. iki bin beş yılına kadar altyapıda iki bin altı iki bin yedi yılları arasında Brezilya'nın ikinci ligi olan Serie B'de forma giymiştir. iki bin altı iki bin yedi sezonu öncesi Portekiz'in köklü kulüplerinden olan Benfica'ya transfer olmuştur. David Luiz dört buçuk sezon oynadığı Benfica'da toplamda yüz otuz iki maçta oynarken altı gol dokuz asist üretti. Benfica iki bin dokuz iki bin on yılında Jorge Jesus önderliğinde Portekiz Ligi şampiyonu olurken David Luiz yirmi dokuz maça çıkıp dört gol iki asist üretti ve şampiyonluğun mimarlarından oldu ve dört yıllık şampiyonluk hasretine son verildi. iki bin on yılında Portekiz Ligi'nde yılın futbolcusu oldu ve tüm dikkatleri üstüne çekti. Benfica'da üç tane Portekiz Lig kupasını kazandı. iki bin on iki bin on bir sezonu devre arası gösterilirken Dev bir transfere imza atan Chelsea, David Luiz'i yirmi beş milyon euro ve Matic karşılığında Benfica'dan transfer etti. David Luiz, üst düzey bir profesyonel olmak babamın hayaliydi diyor. Artık yeni bir sayfa açılmıştı David Luiz için ve artık dünya devi Chelsea ile daha büyük hedefler, daha güçlü rakipler ve hedefi İngiltere Ligi ve Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuydu. Yıldızlar topluluğu Chelsea'de defansın bel kemiği olacaktı. Chelsea iki bin on bir iki bin on iki sezonunda Ancelotti'den boşalan teknik direktörlük görevine Portekizli teknik adam Andre Villas-Boas ile başladı. İşler yolunda gitmeyince yardımcı antrenör İtalyan Roberto Di Matteo'yu geçici olarak göreve getirdi. Önce kupada sonra ligde kazandı. Sonra Şampiyonlar Ligi'nde son on altı turunda üç bir yenildikleri Napoli maçını uzatmalarda dört bir kazanarak iyi bir başlangıç yaptı. Ligde inişli çıkışlı giden Chelsea, Şampiyonlar Ligi'nde Napoli'den sonra Benfica'yı iki maçta da kazanarak eledi. Yarı finalde rakip son şampiyon Barcelona. İlk maçı bir sıfır kazanarak ikinci maça çıkan Chelsea deplasmanda iki sıfır geriye düştüğü maçta doksan artı ikide Torres'in golüyle Almanya'daki büyük finalde Bayern Münih'in rakibi oldu. Final maçında David Luiz ilk on birde başladı. Maç Almanya'da ve Bayern Münih'in stadı Allianz Arena'da olması nedeniyle favori Bayern Münih'ti. Çekişmeli giden maçta seksen üçüncü dakikada Müller Bayern'i bir sıfır öne geçirdi ve kupanın bir kulpundan tutarken Chelsea taraftarlarının sanki hayalleri yıkılmıştı. seksen sekizinci dakikada Drogba skoru eşitledi ve maç berabere bitti. Uzatmalarda Robben penaltıdan yararlanamadı ve maç penaltılara gitti. Chelsea adına ikinci penaltıyı gole çeviren David Luiz, Chelsea penaltılarla dört üç kazanarak tarihinde ilk kez Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldular. üç buçuk sezon Chelsea forması giyen David Luiz yüz kırk üç maça çıkıp on iki gol atıp dokuz da asist yaptı. Bir Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu, bir UEFA Avrupa Ligi şampiyonluğu, bir İngiltere Kupa şampiyonluğu yaşadı. iki bin on dört iki bin on beş sezon öncesi Paris Saint-Germain David Luiz'i elli milyon euro bedelle transfer etti ve dünyanın en pahalı defans oyuncusu oldu. iki bin on dört Dünya Kupası kadrosunda yer alan David Luiz ile Brezilya Almanya karşısında yedi birlik büyük bir hezimete uğradı ve ev sahibi Brezilya'da oyuncuların bazıları milli takımı bıraktı. Brezilya formasını toplamda elli yedi maçta giyen David Luiz üç gol atıp üç asist yaptı. Brezilya ile Konfederasyon Kupa şampiyonluğu yaşadı. David Luiz P S G'de iki sezonda seksen dokuz maça çıkıp sekiz gol atıp dört asist yaptı ve iki Fransa Ligi şampiyonluğu, iki Fransa Kupası şampiyonluğu, iki Fransa Lig Kupası şampiyonluğu, üç Fransa Süper Kupası'nı kazandı. Ama yaptıkları David'i Paris'te tutmadı. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde istenilen sonuçlar gelmeyince eski evi Chelsea'ye geri döndü. Eski dostlara kapı her zaman açıktır dedi ve otuz beş milyon euro vererek kadrosuna kattı. İkinci sezonuna Conte ile başlayan David Luiz'li Chelsea şampiyonluk sevinci yaşadı. İkinci gelişinde üç sezon oynayıp yüz beş maça çıkıp altı gol atıp iki asist yaptı. Bir İngiliz Kupası, bir UEFA Avrupa Kupası kazandı. iki bin on dokuz yılında yaz transfer sezonunda sekiz milyon avro bedelle Arsenal'e transfer oldu. Arsenal'de iki sezon oynayan David yetmiş üç maça çıkıp dört gol atıp bir de asist yaptı. Arsenal'de bir İngiliz Kupası, bir İngiltere Süper Kupası kazandı. David Luiz artık Avrupa'da yapacağı her şeyi yapıp son zamanlarda eleştirilen performansı ile ülkesinin köklü kulübü Flamengo'ya transfer oldu. Bakalım David burada ne yapacak? İzleyelim ve görelim.
It is DAVİD LUİZ. Oh, extraordinary goal! two hundred million people have just jumped in the air simultaneously.